Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz alem ekibiyle birlikte güzel bir tatile, bize güzel bir yolculuğa çıktı ve en güzel görüntüleri, işte o muhteşem kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyor. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın güzelliğiyle göz okşadığı bu kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.